Bu işlemi yaptım. Türkiye bunu bilsin. Birilerinin ahlak dışı olarak değerlendirmesi beni hiç ilgilendirmiyor. Birilerinin e, yasa dışı olarak değerlendirip değerlendirmemesi beni alakalandırmıyor. Yaptım, yaptığımla da iftihar ediyorum diyebiliyor mu? Diyemiyor. Demek ki hala bu ülkede, bu ülkede, bu ülkenin e, ahlak değerlerine yön veren inançlar e, belirli bir yaygınlık ifade ettiği için insanlar açıkça belirli mahfellerde savunduklarını toplumsal arenada dile getiremiyorlar. Hala bu böyle. Şimdi benim e, e, ahlaki anlayışım e, müşahhas, yani somut örneklerden hareket etmeye uygun değil. Bir insan ben bu işi yapmadım diyorsa ben onu yapmış gibi, yani güncelden hareketle değerlendirme yapamam. Ama şu bir vakıa, red edemeyen insanlar evet de diyemiyorlar, yaptım da diyemiyorlar. Neden? Çünkü bu ülke şeyden ibaret değil. Ee, İstanbul'un belli semtlerinden ibaret değil. Biraz evvel beyefendinin de ifade buyurduğu gibi Türkiye seksen bir il.
Tekin Hocam da aynı şeye vurgu yaptı.
E, gayet tabii ki.
Yani bu ülkede farklı etnisiteler...
Şimdi, e, gayet tabii. Şimdi müsaadenizle nokta bir yere geleceğim.
Sayın hocam bir şey söyleyeceğim yalnız. Çok özür dilerim. Burada şeyin bu, o, sadakatsizliğin olumlanması diyerekten bir şey, şey söz konusu. Ya biz burada oturanlar sadakatsizliği olumlayan bir görüşte değiliz hiçbirimiz de.
Efendim,
Evet.
Bunun da zaten toplum içinde olumlandığını söylemek mümkün değil.
Evet.
Sinema ve televizyonda da izin verirseniz hiçbir filmde, hiçbir sinema filminde ve programında demeyeyim de hani üçü beşi belki bu olumlulanmamıştır. Olumlu bir hareket, olumlu bir davranış biçimi olarak sunulmamış. Bunun yarattığı sorunlar, acılar, ızdıraplar, şunlar bunlar ortaya konularak e, ifade edilmiş. Aşk-ı Memnu'da da Aşk-ı ha, Aşk-ı Memnu'da da Bihter'in
Fakat Tekin Hocam şeytan avukatlığını yapmam gerekiyor. Şey yok mu? Biraz ikircilikli bir
Sayın Hocam,
Bihter, Bihter'in intiharıyla sona erer Aşk-ı
tutumda yok mu?
say,
Memnu. Evet. Ona geleceğiz biraz da. Buyurun, özür dilerim, bunu söylemek istedim.
şimdi Sayın Hocam, yani olayı yani belli bir e, yapıma indirgemek istemiyorum ben. Şimdi olaya böyle bakınca toparlayayım. Sayın Başbakan'ın yaklaşımı doğru. Selçuk Yöntem'in tespiti de doğru.
İlginç. <laughs> Gerçekten hoş.
Evet. Neden ilginç? E gayet tabii. E siz böylesi bir toplumda, yapanların bile yaptığını ifade edemediği bir toplumda hangi aklı başında evli bir erkek, evli bir kadın e, yaptığı e, evlilik dışı ilişkileri tabii görebilir. Bunun mazur görülmemesi, özellikle de toplumun önünde olan sanatçıların, e, siyaset adamlarının e, toplumda olumlu örnekler vermek konumunda olan insanların da e, tasvip edilmesi asla mümkün değil. Ama siz bu sadakatsizliğin toplumda giderek e, yaygınlaşmasını bir tek etkene bağlarsanız bu fevkalade yanıltıcı olur. Orada Selçuk e, yönteme katılıyorum. Müsaade ederseniz, sorarsanız efendim veriliyor, ya devam etmek üzere ya da bir bana üç dakika daha verin.
Reklam işareti veriliyor hocam. Reklam işareti veriliyor. Hocam. Hiç süre sorunumuz yok hocam. Emin olunuz konuşacaksınız.
E, o zaman girecekseniz şey sonunda bitireyim.
Şimdi e,
Zaten ben bir ayrılmak durumunda da kalacağım. Yarın saat onda bir konferansım var. E, toparlanacağım da ben on ikide biter zannediyordum. Ama öyle görünüyor ki bırakayım mı? E, yani reklamlardan sonra bir beş dakika daha devam etme imkanım var.
reklam sonrasında toparlayalım hocam.
E, tamam, olabilir.
Şimdi ahlakla ilgili en köklü değerlendirmelerden biri de insanla birlikte başladığı ve dinlerden de kadim bir insan özelliği olduğu yönünde. Yani siz doğal olarak İslam'dan beslenen, İslam düşüncesinden beslenen bir ahlak tanımı yapıyorsunuz ve e, son derece tutarlı, yerli yerine oturtuyorsunuz kavramları.
Kardeşim, ahlak bir inanca dayanmak zorundadır.
Hayır efendim.
E, olur mu böyle şey canım?
Hayır efendim.
Ahlak hukuk değil ki. Hukukun müeyyidesi olur.
Hayır, ahlak mutlaka inanca dayanmaz.
E nereye dayanır?
Ah, ahlak toplumun kurallarının içselleştirilmesidir.
Evet. Evet. Evet.
Bu içselleştirilmeyle kişisel ahlak anlayışı ortaya çıkar. Bir dakika bitireyim.
Hanımefendi, bu bile bir ahlak, bu bile bir inançtır.
Bitirebil. Hayır efendim.
Şu ifadelendirdiğiniz bile bir inançtır.
Hayır efendim.
Ama adını koymuyorsunuz.
Hayır efendim. Bunun üzerinde yapılan çok araştırma vardır.
Peki o zaman tarihsel tarihsel konjonktürü içinde nereye oturtacağız?
Ve bu tamamen şey,
Neyi?
Yani sizin e, bu dünya tarihi boyunca fixleyebileceğiniz bir kadim ahlak anlayışı var mı?
Evet. Var.
Yani var mı? Mesela mesela e, asrı
Bizim e, tabii insanlığa peygamberlerin sunduğu ahlak anlayışı ana hatlarıyla belirlidir.
peki peki o zaman Hazreti Muhammed gelmeden önce kız çocuklarını e, boğmak ahlaksızlık mıydı?
Evet. Gayet tabii ahlaksızlıktı, fıtrat dışıydı.
Peki peki niye fıtrat dışıydı?
Yani siz eğer inanç gibi değişken bir şeye hapsederseniz bunu, o zaman adını da koymanız lazım.
Evet. İnanç.
Ee, İslam ahlakı, Hristiyan ahlakı, Yahudi ahlakı, Budist ahlakı, ateist ahlakı, böyle bir şeyle beraber getirmeniz lazım.
E, tabii. Evet. Evet.
Bir, bir şey, bir şey daha söyleyeyim.
Sevgili kardeşim, gayet tabii, yani ben burada bir İslam ilahiyatçısı olarak konuşuyorum.
Niye hep bunu... Evet. Eyvallah. Mesela İslam ilahiyatçısı olarak sizden hep şunları duymak isterdik biz yıllarca bu ülkede e, yaşından büyük, bedeninden mermi çıkan insanlar oldu.
Evet. Evet.
Hiçbirisi hak adına çıkıp da ya bu ahlaksızlıktır, bu zulümdür, bu sabidir demedi. Yaşından fazla ceza alan çocuklar var. Bunlara dair sizden hiçbir şey duyamıyoruz.
Beyefendi. Beyefendi, bakın beyefendi, hayır.
Genel anlamda ilahiyatçılardan.
Siz Ali Rıza, bakın
Ama bu genelleme
Sadece
beyefendi bana,
değil mi sevgili hocam?
şundan, sadece cinsellik söz konusu olduğunda efendim hepiniz Ali Kıran baş kesensiniz.
ama müsaade edin benim.
Yani tavır olarak tenzih ederim. Ama evet.
Beyefendi, beyefendi o zaman müsaade edin. Siz Ali Rıza Demircan'ı tanımıyorsunuz.
Buyurun. Efendim, efendim.
Bu ülkede, bu ülkede zulme baş kaldıran adamlardan bir tanesiyim ben. Bu ülkenin faiz sömürüsüyle kanının emilmesine karşı duran adamım ben.
O, o zaman şu da zulümdür efendim, şu da zulümdür.
Türkiye'de bizi
Biraz önce bir zulüm yaptın.
gayet tabii ki zulüm de bir ahlaksızlık türüdür.
Şu zulümdür. Hayır, siz kendiniz bir zulüm yaptınız.
Evet.
Tasnif ederek bir insanın davranışını zina gibi dini referansları olan bir kavrama hapsederek ve bunu sadece cinsellik, kadın söz konusu olduğunda gayet fütursuz ve yüksek bir tonlamayla yaparak zulüm ettiniz, ahlaksızlıktır dediniz.
Evet. Evet. Hayır. Ama be, seni sevgili kardeşim bakın kendi kendinize, hayır ben yılların e, programcısıyım.
Sayın hocam.
Siz kendi kendinize kafanızdaki olumsuz e, e, algıları bir çerçeveye oturtup benim bana yönlendiriyorsunuz.
Hayır efendim.
Benim konuşmalarımdan hareket etmiyorsunuz.
Tamamen sizin söylediklerini referans alarak şimdi siz
Şimdi ben, siz nereden biliyorsunuz? Siz beni takip mi ettiniz? Ben ahlakı sadece cinsellik çerçevesi içerisinde ele alan adam olduğumu nasıl böyle bir yargıya vardınız ki?
şimdi söylediniz hocam.
Nasıl?
Dediniz ki bu ahlaksızlıktır dediniz.
Kardeşim konumuz, beyefendi siz belli onun için konuşmama, beyefendi, beyefendi böyle program olmaz.
Siz kimsiniz? Bu hakkı size kim veriyor? Ahlak terazisinde tartmaya.
Programın bir konusu olur. Biz burada sadakati işliyoruz.
Hı.
Konu bu.
Bir kısa bir şey söyleyebilir miyim bu konuda ben?
Eğer siz, e, siz
Nedir, nedir rahatsız olduğunuz hocam?
şunu, şunu bakınız sevgili kardeşim, eğer mesele Türkiye'de iktisadi sömürüyü konuşacaksak konuşuruz.
Yani eleştirilebiliriz, eleştirebiliriz de.
Bundan ne farkı var?
Türkiye'de faili meçhul cinayetleri konuşacaksak konuşuruz. Türkiye'de derin devletin işlediği cinayetler bahse konu edilirse bunu da yaparız. Ama bizim konumuz burada sadakatsizlik.
Bu sadakatsizliğin toplumda gelişmesine neden olan sinema mıdır? Sinema yönünde bazı e, ilave nedenler de var mıdır? Ne ölçüde sinemadır, ne ölçüde medyadır? Konu bu. Gayet tabii ki konuşmalarımızı, izahlarımızı, açıklamalarımızı bu çerçeve içinde yapacağız. Siz kalktınız bana cinsel, e gayet tabii ki cinsellik konuşuyoruz.
Sadece
Cinsellik bana bunu ilahiyatçılar da yöneltiyor. Niye İslam'a göre Cinsel Hayat isimli kitabınız yedi yüz sayfa ciddi bir kitaptı? Hep cinsellik açısından bakıyor. E konu o. E siz benim alın e, cinsellik, İslam'a göre cinsel hayatın dışında yedi tane dört bin sayfa daha kitabım var. Bakınız Türkiye'yi nasıl tahlil ediyoruz. E konu e, e burada iki saatlik bir konuşmacı, beş tane konuşmacı var. Yani daldan dala atlayıp, şimdi burada şey de değil, bakınız ben e, saygıdeğer e, iştirakçilerimize şey yapamam. Çocuklarda etkisi doğru, gençlerde etkisi ama biz sadakatsizliği konuşuyoruz. Sadakatsizliği konuşacaksak evli çiftlerden söz etmek zorundayız. Çünkü sadakatsizlik
Peki bu
Hocam, hocam yeterince derli toplu ve doyurucu bir biçimde vurgu yaptığınızı ve açıkladığınızı düşünüyorum.
evliler arasında mümkündür. E güzel.
Genel bir şikayetsizlik haliniz var programla ilgili.
Hayır, hayır şikayetim yok ama beyefendinin
Ama biz memnunuz. Biz memnunuz görüşlerinizi bu şekilde.
Bir bu tam bu konuda bir şey söyleyebilir miyim?
beyefendinin konuyu cinselliğin dışına e, taşınarak niye böyle yaklaşmıyorsunuz diyor.
Ben e, ben sevgili Sırrı Süreyya Önder'in ben sevgili
E konu bu.
şunun için
Sırrı Süreyya Önder'in ne dediğini çok çok iyi anladım. Kendisi diyor ki ahlak dinden de önce vardı, dinin dışında da var.
Efendim,
Kendisi kendisi Türk sinemasında hiçbir zaman gizlemediği için rahatlıkla söylüyorum. Senaryolarıyla, görüşleriyle, yaptığı yüzlerce televizyon programıyla ifade etmiştir ki sosyalist bir sanatçı. Sosyalist dünya görüşüne mensup. Ben e, çok baskı geliyor. Reklam arasından sonra şunu sormak istiyorum. Sosyalist bir sanatçı olarak sizin bir ahlak duygunuz var mı?
materyalizmi ahlaksızlık olarak tanzim etti hoca. Bundan men eder.
Yok hocam öyle bir öyle bir
Hoca öyle dedi.
efendim
tanzimatı
Materyal,
bakınız kendi kendinize
yapmadı.
materyal, materyalizm dedi diye bir ahlak.
bakınız beyefendi. Evvela benim böyle bir
Evet. Hocam şimdi siz buyurdunuz. Yani ben bunu materyalizm gibi ahlaksız bir zemine.
ne dedim? E, kardeşim materyalizmin ahlakın, ahlak hukuk değildir.
Evet. Evet.
Hukukta gideler vardır.
Evet.
Siz eğer materyalizmde bir ahlak, tabii ki Allah insanı bir fıtrat düzeni içinde yaratmıştır. Bu insanın tabii eğilimleri vardır. Yani insan kendi doğasından bir takım değerler de üretir. Çünkü ona göre kurgulanmıştır yapı. Ama eğer siz materyalizmle amacınız tamamen hayatı maddeci bir yapıyla izah ise siz ahlaka belli referanslar oturtamazsınız.
Ha, oturtuyorum diyorsanız o kabullerinizle bir inançtır. Onu ifade etmeye çalışıyorum.
Net olarak Sırrı Süreyya Önder'in bir cevap hakkı doğdu.
Konuşuruz bunu.
Ne yazık ki reklamlarla kesmek zorundayım ama çok kısa sürecek reklamlar. Hemen ardından Sırrı Süreyya Önder, ardından da Erem Şentürk'ün sinema ve televizyon dünyasında e, bu e, e, tartışmaya konu olan diziler ve filmlerin etkilerini kendilerine soracağız.